Merhaba. Hindistan'da fil yetiştiricilerinin ve fil bakıcılarının filleri sadece bir zincir yardımıyla bir direğe bağladığını görmüşsünüzdür belki. Binlerce tonluk bir hayvan sadece bir zincirle bir yere bağlı ve asla zinciri koparmıyor. Yani ayağını bırakın debelenmeyi ve çabalamayı, ayağını şöyle çekiverse parçalayabileceği zincirlerle, bazen iplerle bir yere bağlı kalıyor. Peki neden? Filler doğduklarında daha çok küçüklerken ve güçleri yetmediği dönemde zincirleniyorlar. Doğar doğmaz. Bu filler daha bebekken, çocukluk dönemlerinde bu zincirleri koparmaya çalışıyorlar ama güçleri yetmiyor. Daha sonra büyüyorlar, büyüyorlar, büyüyorlar. O zincirlerin bilmem binlerce kat büyüğü haline geldikleri halde öğrenilmiş bir çaresizlikle ben nasılsa bunu koparamayacağım diye bir daha asla koparmayı bile denemiyorlar. Şimdi bunu neden anlattın diyeceksiniz. Sınava çalışırken şu cümleleri çok duyarsınız. Aa, sizin bölüm mü? 100 kişi alıyorlar değil mi? Aa, 85 alman lazım. Çok zor. Benim bir kuzenim var, 8. girişi hala kazanamadı. Yani boş ver, özelde çalış, devleti ne yapacaksın ki? Yılların boşa gidiyor, o kadar masraf. Kitaplar da şu fiyatlar olmuş. Ya da hiçbir şey söylemez ama buruk bir gülümsemeyle KPSS'ye mi hazırlanıyorsun? Kolay gelsin. Bunları duyuyoruz ve bırakıyoruz değil mi çoğu zaman? Ya da bırakmasak bile hala masada oturuyoruz ama beynimizin bir kenarını kemiren cümleler bunlar. Aslında bu cümleleri birinden duymaya da gerek yok. Kendimiz zaten biliyoruz. Ama 100 kişi de alınıyor olsa sonuçta alınıyor mu? Ve sen o 100 kişinin arasına girebilecek yeterliliğe sahip misin? Algılama kapasiten var. Yüksek olmasından bile bahsetmiyorum, var. Okuduğunu öğrenebiliyorsun. Onun dışında neye ihtiyacın var ki gerçekten? Eğer vakti olan o şanslı insanlardan biriysen, bu cümleleri kafana takıp boşuna oyalanma. Yüzlerce insan belki sadece senin yerinde olup boş vakte ihtiyacı var ama sahip değil. Sen boş vakte sahipsen sırf bu cümleler için ya da yapamayacağına inandığın için yıllarını çöpe atmaya değer mi? Evet, bazılarınız 95 alıp atanamıyor olabilir ama sen şu an bahane uyduruyorsun ya, günlerim verimli geçmiyor. 95 alabildin mi? 90 alabildin mi? Alabildin de atanamadın mı? Bunu yaşayanlar geçen sene vardı. Onlara diyecek hiçbir sözüm yok. 80'ler, 85'ler. Sözüm onlara değil. Sözüm 71, 72 alıp işte atama yapılmıyor ki. Zaten 100 kişi alınıyor ki bahanelerin arkasına sığınanlara. Bunlardan biriyim. Maalesef biriydim. Umarım bu sene öyle bir şey olmayacak. Eğer sen de bu bahanenin arkasına sığınıyorsan o koca cüsseli fillerin koparmayı bile denemediği o zincirleri kırmanın vakti geldi. Kendini o fil olarak hayal et. Yapman gereken sadece oturup çalışmak. Bu vakte sahip azınlıktaysan sakın boşa harcama.